Selam arkadaşlar, Örgü Terapi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir örgü öreceğiz. İplerim patiklik ip, tığımda şöyle göstereyim, numara üç, bir nokta yetmiş milim. Hemen örgümüze başlayalım. Sizler de bana destek olmak için abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle zincirimizi çekerek başlayalım. Bu şekilde örgümüz altı ve katlarından oluşmakta. Yani yapacağınız battaniye olur, yelek olur, ona göre zincir sayınızı arttırıp eksiltebilirsiniz. Ben bir miktar zincirimi çekip geliyorum. Evet, örgümüz altı ve katlarından oluşuyor demiştik. Şimdi burada sayarak çektiğinizi varsayalım. Burada şuradan bir, iki, üç, dört tane zincirimizi çekeceğiz. İpimizi alıyoruz. beşinci ilmeğe batarak bir trabzan yapacağım. Bu dönüş zincirimiz. Yanındaki ilmeğe batarak bir trabzan daha yaptım. Bakın iki oldu. üç ve dört. dört tane bir, iki, üç, dört tane trabzanımı yaptım. Kenar zincirimle beş sayıyorum. Aklınızda bulunsun. Kenar zinciriyle beraber beş olacak. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. İpimi aldım. Arada bakın en son battığım yer burası. Bu bir tane ilmeği atlıyorum. Yanındakine yine beş tane trabzan yapacağım. bir, kesinlikle zincir atlamıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Bakın bir zincirden sonra bir ilmek atladım. beş tane trabzanımı yaptım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Yine bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğe batarak beş trabzan yapıyorum. İlk sıramız bu şekilde olacak arkadaşlar. Yapacağınız projeye göre böyle altı ve katları olmak üzere arttırıp eksiltebilirsiniz.
Bakın üç tane beşlim oldu. bir, iki, üç. Arada bir zincir, bir ilmek atlıyorum. Yine bir zincir, bir ilmek atlıyorum. Devamında yine beş tane, beş tane trabzanımı yapacağım. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Zincirlerin üzerine beş artı bir. Yani altı ve katlarından oluşuyor örgümüz. Bakın yine beş tanemi yaptım. Bir zincir, bir ilmek atlıyorum. Yine beş tane trabzan. Aynı şekilde devam ediyor. Sıramızı tamamlayalım. Evet, bu şekilde bir sıra trabzanlarımı ördüm. Arada birer tane ilmek bırakarak birer zincir çekerek sıramı tamamladım. Şimdi burada bir zincirimi çekiyorum. Bakın. Hemen ikinci ilmekten bir sık iğne yapıyorum. İp almadan bir defa da çekiyorum. İp almıyorum. Bir defa da çekiyorum. Son bakın trabzanın tepesine yine burada ipim takıldı. Bir tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bu boşluğa geldim. İçine batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Yine beş tane sık iğne yapacağız. Bakın trabzanların tepesine bu şekilde ilmek atlamıyoruz. İp almadan bir defa da çekiyoruz. Ve boşluğa bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu sıramızı da böyle tamamlayalım. Bu şekilde zincirimin tepesine de bir sık iğne yaparak sıramı tamamlayacağım. Bu şekilde iki sıramızı ördük. Bir sıra trabzan, bir sıra sık iğne. Şimdi burada renk değişimi yapacağım. Diğer ipimi alacağım. Burada şöyle ipimi alarak bakın. Bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Bakın. Tığıma bir, iki, iki defa doluyorum. Bakın. iki defa doluyorum. Şuradan sayalım. bir, iki, üçüncüye. Bakın. Üçüncüye batarak bir, iki, üç, dört defa da çektiğim bir trabzan yaptım.
Bir zincir çekiyoruz. Bakın bu şekilde ipimizi yine iki defa dolayıp şu ikinci beşliğe geleceğiz. Bakın şu beşli bir, iki, üçüncünün beline doluyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane çektikten sonra ipimi alıyorum. Bakın şu doladığımız, şu doladığımız trabzanın hizası buraya geliyor. Görüyorsunuz. Bir sonrakine batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha yanına, bir de yanındakine üç tane trabzanımı yaptım. İki defa doladım. Tekrar aynı yere batarak bir, iki, üç, dört defa da çektim. Bakın bir zincir, bir daha yapalım birlikte. İpimi aldım. Bakın şuradaki beş taneye geldim. bir, iki, üç. Üçüncünün beline bu şekilde dolayarak iki defa tığımıza dolayalım. bir, iki, üç, dört. dört defa da çektim. İpimi aldım. Bakın şu doladığım trabzanın hizasındaki ilmeğin bir sonra öncekine batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir beline doğru doladığım trabzanın üstüne, bir yanına üç tane. Arada üç tane trabzanımı yaptım. Tekrar şimdi iki defa doluyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört. dört defa da çektim. Bakın modelimiz çıktı meydana. Bu şekilde devam edelim. Yine bir zincirimi çekiyorum. İki defa doluyorum. Diğer beşliğe geçtim. bir, iki, üç. Hemen beline dolayarak dört defa da çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. İpimi aldım. Bakın trabzanın beline doladığım izam burada. Bir öncekine geçip ikili trabzan. bir, iki ve üç. Tekrar iki defa doladım. Aynı yere. Bakın aynı yere tekrardan dörtlü trabzan. iki, üç, dört. Sıramızı böyle devam ettirelim.
Sıramın sonuna geldim. Sonunda bağlantısını birlikte yapalım istedim. Bir zincir çekiyorum. İki defa doluyorum. Yine bakın burada bir, iki, üçüncünün beline dolayarak dört defa da çekeceğiz. iki, üç ve dört. İpimi aldım. Bakın beline doladığım trabzanın bir yanından. Şöyle bir yanından batarak bir, iki ve üç. Burada yine iki defa dolayıp aynı yere bakın. Aynı yere batarak dört defa da çekiyoruz. Ve bir zincir çekerek son olarak zincirimize batıp sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay ve çok basit bir örgü modeli. Şimdi burada bir zincirimizi çekelim ve geriye dönelim. Bakın bir zincirimizi çektik. Hemen şuradaki boşluğa sık iğne yapacağız. Trabzanın tepesine bu şekilde bir tane de boşluğa. bir, iki, üç, dört, beş. Sayılarımız belli. Bir tane de boşluğa. Bakın trabzanların tepesine bir, iki, üç, dört, beş, bir tane de boşluğa. Tersten sık iğnelerimizi yapalım. Evet, bu şekilde sık iğnelerimi yaptım. Şimdi burada tekrar bakın beyaz ipimi alacağım. İplerimizi koparmıyoruz. Beyaz ipimle devam edeceğim. Şöyle bir, iki, üç tane zincirimi çekip örgümün ön yüzüne döndüm. Bakın birinci ilmekten değil ikinci ilmekten bu şekilde bir trabzanımı yaptım. Bakın burada ortada üç tane trabzan görüyorsunuz. bir, iki, üç. Artık işimiz daha kolay. Şu üç trabzanın üzerinde örgümüzü yapacağız. Yine aynı şekilde bakın burada iki defa doladım. bir, iki, üç trabzan ortadakine.
Bu şekilde beyaz ipimle bir, iki, üç, dört tane dört defa da çektim. Bakın görüyorsunuz. Şimdi şurada üç tane yine trabzanım var. Birincisine batıyorum. İki defa da çekiyorum. İkincisine bir trabzan. Üçüncüsüne bir trabzan yaptım. Bakın yine iki defa doladım. Aynı trabzanın beline dolayarak dört defa da çekiyorum. Dediğim gibi örgümüz daha kolay oldu. Bu şekilde devam edecek. Bir zincir çekiyorum. İki defa dolayıp arada hiçbir işlem yapmadan bakın hemen buraya gelip ortadaki trabzanın beline dolayarak dört defa da çekiyorum. Bir, iki, üç, dört. İpimi aldım. Bakın hemen şu beline doladığım trabzanı görüyorsunuz. Yanından, buradan değil bir önden trabzanımı yapacağım. Üç tane yine. iki ve üç. Tekrar iki defa dolayıp aynı trabzanın beline dört defa da çekiyoruz. iki, üç, dört. Bir zincir çekiyorum arada. Bakın yine direkt diğer yuvaya geçiyorum. üç tane trabzanın beline iki defa dolayıp belinden trabzanımı yapıyorum. İşimiz artık daha kolay. Kafanız karışmayacak şekilde elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Bakın beline doladığım trabzanın hizası burada. Ben hemen yanındaki trabzandan ilmeğe batarak trabzanımı yapacağım. bir, iki, üç. Tekrar iki defa doladım. Aynı şekilde dört defa da çekiyorum. Bu sıramızı da böyle devam ettirelim. Tersten de sık iğnemizi yapıp ön yüze geçelim. Evet, bir sıra sık iğnelerimi yaptım beyazla. Şimdi tekrar burada her iki sırada bir ipimizin bulunduğu kısımda rengimizi değiştiriyoruz. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Bakın yine aynı şekilde buraya bir tane trabzanımı yapacağım. Başlangıç noktasında iki defa dolayıp şimdi bir, iki, üç, bakın beyazın ortasından bu şekilde dört defa da çekeceğim. Artık bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Modelimiz ortaya çıktı. Bakın üç tane trabzanımı yine yapacağım burada.
Burayı da göstermek istedim sizlere. İki kere doladım. Bu şekilde yine aynı yere bir, iki, üç, dört defa da çektim. Arada bir zincir. İpimi iki defa dolayıp diğerine geçiyorum. Bu şekilde ortasından alıp dört defa da çekiyoruz. Aldım. Bakın doladığımız trabzanın her zaman bir önden trabzanlarımızı yapacağız. üç tane, iki, üç. iki defa dolayıp aynı yere tekrardan bir, iki, üç, dört defa da çektim. Bakın arada bir zincir, diğerine geçiyoruz. Artık hep aynı şekilde aynı şeyleri anlatıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten yeleklere, bebek battaniyelere yakışabilen çok güzel bir örgü oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.